Herkese merhaba. Bu hafta alışılmışın dışında yeni bir konsept deneyeceğim. Ben de çok heyecanlıyım. Umarım güzel bir şey olacak. Geçen hafta Harajuku'ya gittiğimde Takeshita Caddesi'nde olmakta hiç hoşlanmadığımı, orasının hep çok kalabalık olduğunu ve genelde kawaii stilini yaşam tarzı benimsemiş kişilerin gittiğini söyledim. Genelde genç kızların özellikle. Peki bu kawaii stili nedir? Bunun sorusunu çok sordunuz. Ben biliyordum zaten, merak edeceğiz. Çünkü çok farklı bir kültür. Gerçekten garip bizim için. E, alışılmadık bir şey. O yüzden size şimdi bunu açıklayayım. Kawaii aslında Japonca'da tatlı demek. Yani kawaii stilde tatlı bir stil anlamına gelmiş oluyor. Genelde böyle bayağı bildiğin bebek gibi giyiniyorlar. Mesela Lolita stili yazıp da bunu araştırabilirsiniz. Aynı şey çıkıyor genelde. Böyle oyuncak bebek gibi kabarık böyle etekler giyiyorlar. Genelde peruk saç takıyorlar. Böyle renkli renkli, sarıdır, pembedir. Böyle daha böyle marjinal renkler kullanıyorlar. Ve ağır bir makyaj oluyor yüzlerinde. Böyle mesela şuraları falan böyle toptan pembe, turuncu. Kocaman böyle farları falan iyice kaydırmış. Üstünde nasıl denir, stickerlar falan konmuş. Baya farklı bir tarzda makyaj stili, saç stili, kıyafet stili. Ve bunu yapan insanlar öyle sadece hadi bir gün yapayım çıkayım demiyorlar. Bunlar gerçekten hayat tarzı benimsiyorlar ve tüm tüm böyle vakitlerini o tarzda geçiriyorlar zaten. Böyle görseniz çok garibinize gider ve bunu görmek istiyorsanız gerçekten gitmeniz gereken yer Takeshita Caddesi. Orada hep bu tarz kıyafetler, hep bu tarz insanların takıldığı kafeler, ortamlar oluyor diyelim. O yüzden Takeshita Caddesi'ndeyken ben de dedim ki hadi eğlenceli bir video yapalım. Ben bugün size o tarzı, daha doğrusu makyajını deneyeceğim diyebilirim. Ama beni tanıyorsanız biliyorsunuz ben zaten genel hayatımda makyaj yapan bir insan değilim. Hatta hayatımda ilk defa gittim göz farı aldım. Yani hiç almamıştım böyle şeyler. Hayatımda ilk defa pudra falan aldım. Çok böyle şeyler kullanmıyorum. Makyaj yapmayı çok sevmiyorum. Biraz tembelim onun için. Ama e, bu aralar hafif biraz da ilgimi çekiyor diyebilirim. Hem de dedim hadi eğlenceli bir video olsun. Güzel bir şey yapayım. O yüzden e, bilmesem de hadi bakalım başlayacağım. Bir yandan videoyu izleyerek devam edeceğim. E, ve ben eminim ki istediğim gibi yapamayacağım bu makyajı. Çünkü basit bir şey değil. O yüzden mesela burada yaşayan, Osaka'da yaşayan Eylül diye bir arkadaş var. Eylül Demirtaş. O mesela çok güzel yapmış bu cosplay modunun, kawaii stilinin yansıtılmasını. Onun resimlerini de koyuyorum. Onun resimlerine göre nasıl olması gerektiğini görebilirsiniz. Ama ben eminim ki o tarz bir şey yapamayacağım zaten. Ve kıyafet de giymeyeceğim zaten. Öyle onları falan almak istemiyorum. Çünkü ben onları giymem hiçbir zaman. O yüzden sadece makyajı biraz benzetip en son size neler olacağını göreceğiz. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya, ben de hiç bilmiyorum.
Ama bu kawaii stilini merak ediyorsunuz. Eylül'ün kanalına bakabilirsiniz. Onun linkini yukarıya koyuyorum. Eylül bunun makyajlarını önceden çok fazla yapıyormuş. O yüzden mesela merak ediyorsunuz. Onun bir Instagram'ını, YouTube'una bakabilirsiniz. Daha böyle detaylı <laughs> görmüş olursunuz. Çünkü ben de öyle bir sonuç çıkmaz. O zaman neyse, kısa kesiyorum. Hadi başlayalım. Çok eğlenceli olacak. <laughs> Ha bir de mesela Eylül'ün resminde gördüğünüz gibi onlar çok fazla böyle lens falan da kullanıyorlar. Genelde renkli göz, farklı renklerde e, lensler kullanıyorlar ve Eylül e, o lenslerin de gözleri biraz büyüttüğünü, makyajla da etkilediğini falan söyledi. Ama ben daha gözümde yeni bir problem yaşadığım için lensi denemeyeceğim. E, onu kullanmayacağım. Sadece böyle normal makyaj yapacağım. Çünkü bir daha gözümü riske atmak istemiyorum. Yeni bir şey denemek istemiyorum. O yüzden gerçekten detaylı bilgi için Eylül'ün sayfasına bakın diyorum. Ben de hadi başlıyorum. Evet, şimdi ben yüzümü yıkadım. Nemlendirici falan sürdüm başlamadan. Ben genel olarak fondöten kullanmıyorum. Önce B B kremle başlayacağım. Bu B B kremle başlayacağım. Bunu ben Kore'den almıştım. Ee, hatta içinde kolajen varmış. Onun da farkında değildim. Kolajenin olduğunu da daha geçen gün öğrendim zaten. Bu baya güzel. Çok belli etmeyen bir B B krem. O yüzden kullanımı rahat ama böyle fondöten gibi ağır bir şey değil. Ben önce o yüzden bununla başlıyorum. Birazcık koyuyorum. Bunun adı ne bilmiyorum. Benden böyle makyaj yapanlar tarzı, şunu yapacağız tarzı bir şey beklemeyin. Çünkü ben ilk defa yapacağım böyle bir şey ve bunların gerçekten adlarını bilmiyorum. Ha dur. Ah. Önce saçımı toplayayım. Çünkü ben bu şekilde yapamam bunu. Önce ben saçımı topluyorum. İyice gereyim. Çünkü sonra zaten saçımı açmayacağım. Nedenini anlayacaksınız İleride. Ah, çok gerdim. Neyse tamam, hadi başlıyorum. Bunu aldım. Aynamın arkasını <laughs> kapattım kağıtla çünkü öyle etraf biraz dağınık olabilir. Gereksiz bir görüntü olmasın diye kapattım. Şimdi başlıyorum. Normal şunlarla. Normalde bu kadar koymuyorum. Ama bugün birazcık fazla koydum. Çünkü fondöten falan kullanmayacağım dediğim gibi. Bu videoda yanlış şeyler yapabilirim. Onları göze almayınız. Hata yapabilirim. Çünkü dediğim gibi ilk defa yapıyorum. <laughs> Bakıyorum. Tamam. Şimdi kaşlarımı düzeltmek istiyorum.
Bugün gittim bunu yapacağım diye fırçalar aldım. Ama gerçekten neyi nasıl kullanacağım hiç fikrim yok. <laughs> O zaman önce şunda başlayalım. Çünkü herkes hep bunlarla başlıyor. Bunun renklerini çok beğendim. Bunu bayağıdır almayı istiyordum aslında. Şöyle gösteriyorum. Güzel renkleri var. Şu, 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 şu pırıltılı. Bu da birazcık pırıltılı. O yüzden önce birazcık normalden başlayacağım. Sanırım önce pembe koymam gerekir. Cildime yakın olsun diye. Birazcık video izledim. Azıcık öğrendim. Neyse. Başlıyorum. <laughs> Çok meraklıyım. Sonra ne yapıyoruz? Böyle yayıyoruz herhalde. En son gözüme bir şey sürdüğümde galiba lisedeydim. Lisedeyken bir ara böyle şeylere heves ediyordum. Sonra üniversiteye gelince hiç hevesim kalmadı. Hatta üniversiteye gelince değil, üniversiteye hazırlanmaya başlayınca. Nereden yapsam böyle yapayım. Hiç göremiyoruz zaten. Bu bayağı ince bir şey. Hiç fikrim yok neyi nasıl yapacağım. Pembeden vazgeçtim. Turuncu yapacağım. Tabanıma turuncu koymak istiyorum. Ya bu niye böyle oluyor? Benim bu göz kirpiklerime düşüyor bu. Kirpiklerime düşme. Makyaj yaparken bunun kirpiğinize düşmesi normal mi? Bunu öğrenmek istiyorum. Kirpiklerimin rengi değişti. Bununla sabah nasıl uğraşıyorsunuz? Ben uğraşmam. Ne kadar çok parıltılıymış. Bence ben çubuğumu değiştirmeliyim. Ne denir buna? Fırça mı denir? Çubuk dedim. Evet, bu daha kolay olacak gibi. Oo.
Evet tamam, bak şimdi oldu. Çünkü diğeri hiç bırakmıyordu. Bu bırakıyor. Ben onu yayamıyorum. Kendimi Mario oynayan kız gibi hissettim ya. <laughs> Yapamıyorum. Bayağı parladı bu. Çok mu koydum ne? Bir şeyleri yanlış yapıyorum galiba. Look baby, I'm shining. Şu koyu olanı yapıyorum. Vıh, vıh, çok garip geldi kamerada. Hmm. Yeter. Dur şimdi. Kız şey yaptı. Çok inceye aldı. Eyeliner gibi şu en koyusunu sürdü. Dur. Ben de yapacağım. Bunu sürecekmişim. Eyeliner gibi yapacağım. Hadi bakalım. Hiçbir şey yok gibi. Bilmem. Neyse. Yapmaya devam ediyorum. Solo'da. Aman olmadı, ben en son eyeliner çekerim. Asyalılar gözlerinin şu altına da sürüyorlar. Ben onu çok beğeniyorum. O yüzden ben de yapacağım. Ama çok aldım. Şöyle alttan incecik giriyorum. Evet, bu olayı seviyorum. Şu alttan girmeyi. Bu daha bir güzel yapıyor bence. Şimdi bu tarafa da yapalım. Gözümün içine de giriyormuş gibi hissediyorum. Belki birazcık korkutucu oluyor ama ben seviyorum. Ya şu olayı yakıştırıyorum şu aşağı koymayı. İyice yaymış kız, ben de yayacağım.
Ben bunu çok mu gerdim? Çok mu geldim acaba yukarıya? Hiçbir fikrim yok. Aman neyse. Sonra şu koyu kahverengiyi alıp incecik şu gözünün tam göz kapağının oraya sürdürüyor. Tamam bak şimdi oldu. Az önce bunu yapamamıştım. Şuranın da altına yapalım. Şu açık renkliyle gözün üstünde highlight gibi yaptı. Dur bir dakika, ben emin olamıyorum. Oldu mu bu şimdi? Oldu mu acaba? Highlight aldım. Bunu sürüyorum. Bunu hatırlıyorum. Ortasına yapın diyorlar hep. Biraz fazla yapmak istiyorum. Bir de Asyalılar hep şu iç bölgeye de yapıyorlar. Bunu çubukla yapmak istiyorum. Ben elimle yapamam. Evet, şuraya şey Avrupa'da da koyuyorlar ama onlar şu alta da çekiyor. Ben de aşağıya da çekmek istiyorum. Hatta bir Koreli kızın videosunu görmüştüm. Şey diyordu. Gelince böyle parlak parlak oluyor gözlerin diyordu. O yüzden yapıyorlarmış. İdare eder. <laughs> Gözlerimin altı biraz mor geldi. O yüzden şunun turuncusunu, en hafifini birazcık gözlerimin altına yapıyorum. Kapatıcım olmadığı için bunu birazcık kapatayım şöyle. Hepsinde de sim mi var ne? Bakayım. Umarım gözlerimin altı mor değildir. Tamam. Eyeliner denemek istiyorum. Umarım yapabilirim. En son ne zaman yaptım hatırlamıyorum. Bunu da Daiso'dan yüz yen aldım yine. Şunların hepsi de yüz yendi. Bunu da zamanında Daiso'dan almıştım. Bunu birazdan highlight için kullanacağım. Daiso çok güzel bir şey. Bir gün size orayı göstereceğim. Neyse şimdi riskli iş eyeliner'dayım. Umarım bozmam. Bozarsam söverim.
Nasıl duruyor? Bir ara bozdum ama toparladım sanki. Kirpiklerimden çok zor görüyorum. Yeterli gibi. Biraz zorlandım. Siz bunu sabah nasıl yapıyorsunuz? Yeter orası. Ben zorlandım orada yapamıyorum. Ay soluma da inşallah yapabilirim. Nasıl yaptım onu ben? Aa, değirdim. Değirdim. Neyse düzelttim. Hemen geri dönüyorum. Çok, çok zor. Bunu nasıl yapacağım? Keşke eyeliner'a girmeseydim. Aynı yere değdirdim. Aynı yere değdirdim. Daha da eyeliner'a karışmam. Daha ellemem onu. Bu neymiş ya? Ne zor işmiş bu eyeliner. Daha yapmam ya. Eşit değiller zaten. Bu yukarıda, bu birazcık kalın. Aman bana ne. Hmm, çok farklı geldim. Korkutucu duruyorum gibi. Tamam. Yetti. Bu bana yetti. Şimdi ben rimel sürmek istiyorum. Bu da Maybelline'in. Bu biliniyordu bence bayağı. Benim için aslında makyaj genelde maskara ve yani rimel ve ruj yeterlidir. Gerek yok böyle göz farıymış falan. Hele hele. Eyeliner daha girişmem. Neyse.
Ben alt kirpiğe sürmeyi de seviyorum. Bu güzel oldu, bu kötü oldu. Niye böyle oldu? Takma kirpik gibi oldu. Çok kalın oldu. Niye böyle oldu? Fazlalıkları almak istiyorum. Çok kalın yaptı bu. Sinirim bozuldu. Bu rimeli hiç sürmeyecektim. Beğenmedim. Eşit olmadılar da. Nasıl duruyor bilmiyorum. Ben beğenmedim. Eğleneceğim diyordum. Hiç eğlenemedim. Neyse dur. Tamam, moral bozmuyorum. Makyaj yapan arkadaşlarıma çok saygı duyuyorum. Ben yapamadım. Olmadı bu. Dur neyse devam ediyorum. Ne yapayım şimdi? Tamam, şimdi pudra yapmak istiyorum. Çünkü benim cildim birazcık yağlı. Ve zaten şey de yapmadım. Ne denir ona? Fondöten de yapmadım. O yüzden pudrayla bir üstünden geçmek istiyorum. O kadar kötü değil aslında. Sol kirpiğimi beğenemedim mi? Highlighter yapmak istiyorum. Bunu da N Y X'ten almıştım. Bunu video yaparken kullanmayı seviyorum. Şuralarım parlıyor. Şimdi bir de bu Japonlar makyaj yaparken biraz burunlarına da sürüyorlar. Onu da yapacağım. Bu da yine Stylenanda'dan bayağı bir önce almıştım. Güzel kırmızı bir ruj.
Hmm. Şimdi normal makyajı bitirdim. Şimdi size şu normal halimle bir göstermek istiyorum. Tam ne yapmak istediğimi. Sonra biraz saçmalarız. Orada saçmalayacağım. Çünkü hala tam o Harajuku makyajını yapmış değilim. Normal bir makyaj şu an. Ama önce normalken, daha çok bozmamışken size tam göstermek istiyorum. Bekleyin, geliyorum. Nasıl ama? <laughs> Bana o kadar garip geliyor ki şu an kafam çok garip hissediyor. Ve evet, aslında dediğim gibi ben bunu bayağı kendi tarzım yaptım. Elbise aslında Çin tarzı bir elbise. Ben bunu ama bir Amerikan e, modası sitesinden aldım. Çin'den almadım yani. Ama dediğim gibi ben o kawaii stil tarzı elbiseyi giymeyeceğim için boşuna ona para harcamadım ve bunu kendim beğenip almıştım zaten. Sadece böyle birlikte giymeyi planlamıyordum. Ayrı ayrı giymeyi planlıyordum. Ama bu video gerçekten bence uydu. Şu saçı da takınca kendimi şey gibi hissediyorum. Hani Amerikan filmlerinde böyle mafyaların olduğu restoranda çalışan, böyle Çin restoranlarında çalışan kadınlar olur ya. <laughs> Onlar gibi hissediyorum. Çok komik oldu bence. Ama şimdi size hızlıca bu abartılmış havai, kawaii stil makyajını da deneyip bu videoyu burada bitireceğim. Aslında çok yeni bir şey yok. Şu gözlerimin altına sürdüğümü biraz daha aşağıya yayacağım. Şimdi hızlıca yapıyorum bakalım. Umarım onlar gibi yapabilirim.
Evet, aslında bayağı dediğim gibi kendi stilimi yaptım. Çünkü mesela genelde kırmızı ruj sürmüyorlar bununla beraber. Ama ben bu elbiseye kırmızı rujun daha güzel gideceğini düşündüm. O yüzden kırmızı sürdüm. Ee, ama eğlenceli oldu bence. Komik oldu. Şunu neden yapıyorlar bilmiyorum. Gerçekten böyle bayağı indiriyorlar. Bayağı aşağı iniyor. Neden böyle yapıyorlar bilmiyorum. Bildiğim bayağı göz kapağının altına çıkıp elmacık kemiklerine kadar yaydırıyorsunuz. Basit bir şey aslında ama genel hayatta bunu gerçekten böyle kullanıyorlar. Neden onu bilmiyorum. Ee, ama genel olarak kawaii stili makyajı bu şekilde oluyor. Tabii onlar nasıl elbiseleri, ayakkabıları, lensleri, her şeyi katıyorsunuz. Gerçekten dediğim gibi Eylül bunu çok güzel tamamıyla yansıtabilmiş yani. Ama ben o kadar yapamam. Anca bu kadar oldu. Mesela genelde gri değil de renkli saç kullanıyorlar. Ama ben bilmiyorum, o gün nedense bu hoşuma gitti. O yüzden bunu aldım. Hem de herkes kısa saç kakül çok yakışır diyordu. Bir denemek istedim. Fena durmuyor ama cesaret edemem yine kakül kestirmeye. Kısa saç da istemiyorum. Bugün böyle eğlenceli bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. <laughs> Farklı bir video oldu gerçekten. Bundan sonra artık haftaya nasıl bir şey yaparım bilmiyorum ama bundan daha ilginç bir şey yapabileceğimi zannetmiyorum uzun bir süre boyunca. Umarım gerçekten eğlenmişsinizdir. Haftaya görüşmek üzere. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sayonara. Hmm.